Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, yirmi dördüncü El Esmaül Husna dersinde birlikteyiz. Rabbimize hamd ederek sözlerime başlıyorum. Bu derste Rabbimizin El-Basıt ismini işleyeceğiz. El-Basıt, rızkı genişleten, ruhları bedenlere yayan, açan, genişleten anlamına gelir. Bilakis Allah'ın elleri açıktır, dilediği gibi verir. Rızkı tutup ruhları alan ve rızkı genişleten Allah her türlü noksanlıklardan münezzehtir. Kabz kelimesi bast kelimesinin zıttı olup, bast Arapçada genişletmek manasına gelir. Onun kabz manasına alınması da mümkündür. Allah Celle Celaluhu rızkı kullarından dilediğine bol bol ihsan eder. Hazreti Allah nefisleri surur ve sevinçlerle genişletir. Basit hayattayken cesetlere ruhları yayan, öldükten sonra ise amelleri arz etmek için kalıplara ruhu yayan demektir. Bast, lügatta yaymak, baslatu genişlik manasına gelir. Basıt geniş demektir. Basıt Allah'ın sıfatlarından bir sıfattır. Rabbimiz bu sıfatının bir tecellisi olarak rızkı dilediğine genişletir. Yani bol bol rızık verir. Bu sıfat Kur'an-ı Mu'cizül Beyan'da fazla geçmemiştir. Sıfat fiil olarak Ra'd suresinin yirmi altıncı ayetinde şöyle geçer. Allah rızkını dilediğine bollaştırır. Bütün varlık Cenab-ı Hakk'ın kudret kabzasındadır. Sadece onun tasarrufundadır. Sadece onun dediği olur. Kün feyekün. O ne derse o olur. Onun dışında hüküm sahibi, kainata hükmedebilecek, varlığı yönetebilecek ilah yoktur. Hakiki ve tek ilah O'dur. Onun kabzayı tasarrufundadır.
İstediğini kuluna verir, istediğini vermez. İstediğine hükmeder. Kainatı, küreleri, nebulozları, galaksileri genişletir, yönetir, yönlendirir. Gökte gürültüsüz onları dolandırır, dolaştırır. Bütün bunlar insanlığın ibret alması içindir. Ferci'il basara hel tera min fütur buyurulmuştur. İstediğiniz yere bakınız, orada Hazreti Allah'ın sanat eserlerini göreceksiniz. Allah'ın ihsan ettiği servet, evlat, iyal yahut hayat zevkini, gönül ferahlığını verir ve hak etmiyorsak, yanlış yapıyorsak, yanlışa düşmüşsek bir anda alıverir. Kusur, hata bizdedir. Onun nimetlerine karşı şükür eda edememişiz demektir. Hakkını, kulluğun hakkını verememişiz demektir. Her gece yattığımızda aslında bir nevi ölürüz. Her sabah kalktığımızda bir nevi diriliriz. Bunların hepsi büyük birer imkandır. Bu imkanları değerlendirmekle mükellef olan bizler bazen bu imkanları değerlendirememişizdir. İşte o zaman üzerimize sağanak sağanak yağan nimetler azalır. Bu da bir imtihandır. Fakat sorumluluk hata eden bize, insana aittir. Burada düşen, bize düşen vazifede istiğfardır, duadır, Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmektir. İnsan zenginken fakir olabilir, yahut evlat acısına boğulabilir, yahut iç sıkıntısına ızdırap ve huzursuzluk içine düşebilir. İşte bütün bu haller El-Kabıt isminin gölgesi altında gerçekleşir. İstediği kuluna da yepyeni bir hayat verir, neşe verir, rızık bolluğu verir. Bu da El-Basıt isminin tecelliyatıdır. Allah hakimdir. Allah hakimdir. Kuluna bazen bast ile, bazen de kabz ile muamele buyurur. Bast ettiğinde de, kabz ettiğinde de hikmetler vardır. Hayat imtihandan ibarettir. Allah kulunu böylece imtihan eder. Hak edenler, imtihanı kazananlar cennete gideceklerdir. Rabbim cennetliklerden eylesin. yirmi beşinci El Esmaül Husna dersinde El Hafiz ismini inşallah işleyeceğiz. Bir dahaki derste kavuşmak dualarıyla hepinizi Rabbimizin emnü emanına emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin.